Girls, girls, I'm gonna tell you. Your body look good, I'm gonna tell you. You got the good things, I'm gonna tell you. Wind up your waist, I'm gonna tell you. Body girl, wine and go down low. Low, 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 low.
Es que yo quiero bailar con pantalón, bururum barara.
Sahneyi boşaltalım ki kızlarımız böyle sahneye geldiğinde. Artık kızlarımızı çağıracağım. DNC dans grubu K-pop danslarıyla bizlerle kocaman bir alkış.
İnsanlara dansın, hareketliliğin enerjisini aşılamak ve bedenimizin mucizelerle dolu olduğunu göstermek istiyordu.
It's not about who's wrong or right. It's all about hanging with your friends tonight at 7-Eleven every day and night. Here we go.
Riding high when I was king, I played it hard and fast, I had everything. I walked away.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı etkinliklerden çok memnunuz. GENÇLER için çok eğlenceli ve enerji dolu bir etkinlik. Son yıllarda daha da arttı. GENÇLER için cidden motive. Günümüz ekonomisinde de gençler depresyona giriyor tabii eşit olmayan maddi kaynaklardan dolayı. Buna rağmen biz burada eğlenebiliyoruz.
Burada biz dans gösterisi sergileyeceğiz. Bu insanlar için çok güzel bir şey. Çünkü hem Her insan buraya gelebiliyor. Belli bir fiyatı da yok. Herkes için uygun bir şey. Biz de grup olarak çok eğleniyoruz ve heyecanlıyız. Her gelen kişiler de mutlu oluyor. Onlar için güzel bir etkinlik oluyor bu da. Yani anı bırakıyorsunuz bizde. İşimiz olsa da geliyoruz buraya. Çünkü çok eğlenceli etkinlikler oluyor burada. 7'den geçmişe bu kentte herkes mutlu ve eğleniyor.
Evde oturuyorduk, canımız sıkıldı, neler yapalım diye düşündük. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bu özel bayramlardan önce açtığı 2 günlük falan etkinlikler oluyor ve bayram sonrasında. Aklıma o geldi, dedim aileme beraber gidelim diye. Burada voleybol, basketbol yerlerimiz mevcut. Kardeşim, ben, babam burada voleybolda tanımadığımız insanlarla eğleniyoruz. Mesela önceki bayram 23 Nisan'da kardeşim burada bir dans ekibiyle tanıştı. Dans ekibiyle şu an birebir konuşuyorlar, ediyorlar. Yani bu güzel bir şey insanlara kaynaşması ve herkesin birbirine olan yaklaşımı, bu samimiyeti insanın ne kadar güzel bir şey olduğunu gösteriyor. Bu bayram etkinlikleri insanlar arasındaki etkileşimi, insanların eğlencesini çok güzel bir şekilde artırdı.
Burası çok güzel, çok eğlendim. DJ performansı böyle çok hareketli. Alanda oyun da oynayabiliyoruz. Çok eğleniyoruz. Bugün ilk defa geliyorum ama yarınki konsere mutlaka geleceğim. Mabel Matiz'i ben bayağıdır istiyordum zaten. Bu sefer geleceğini duyunca çok mutlu oldum. Dedim kesinlikle gelmeliyim buraya. Önceden böyle şeyler olmuyordu benim bildiğim kadarıyla ben daha küçükken. Ama şimdi çok güzel etkinlikler oluyor. Özellikle böyle yapılan etkinliklerden, özel günlerde yapılan etkinliklere bayılıyorum. Burada dans ediliyor, futbol turnuvası, basketbol, tenis, voleybol. Spor anlamından da hem kendimizi geliştiriyoruz hem de eğleniyoruz.